Eller çenede, düz kollarını çıkar. Sol bacak önde, dengeni sağla. Bunun yeri var. Ha. Ha, ha, ha. Ben tek elime geçeceğim diyor. Eline geçeceğim. Bayağı yiyorum ben ya. Ne yapayım ben? Aynısını bir, iki başlıyorsun.
Biraz sonra beni dövecek.
Bir, iki. O geliyor. Köşeye, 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 köşeye. Git oğlum.
Burnum kanıyor olabilir mi? Sinek gibi durmuyor yerinde.
Ha şimdi sopa yiyorsun ya. Buradan
Zopa.
Buradan sarıyorsun yukarı. Çekiyorsun kendine bir.
Amaç gerçek gibi olması. Yani gerçekten onu yemek yoksa ben hemen anlarım seyrederken ha kuftiden diye. Yani tam arasında bir şey yapmaya çalışacağız.
Geze geze geze. O başlıyor. Sen.
Bayağı dayak yiyeceğiz. <laughs> Yedim zaten ama güzel. Ama klarnet filmi gibi değil. Başka bir şey. Burada klarnetin yumruklar konuşuyor. Ama gerçekten başka bir dünya yani. Fiziğimi zorluyorum ya. Yani insanın hayatta istediği şeyler yapmalı. Ben de bu sahneye çok çıkmak istemiştim yani ringe. Çocukluğumda o Rocky filmleri falan. Dayak yiyen bir boksör de olsa bir çıkalım bakalım nasıl olacak.
Başlayın diyeceğim girdikten sonra şeye, yani kadraja girdikten sonra siz, tamam.
Cemal abi beni nasıl işlere sokuyor ne bileyim ya. Ya süper makine Ayhan abi.
Ya süper makine Ayhan abi. Aksi 5 gün gidiyor biliyor musun?
Aksi 5 gidiyor biliyor musun?
Aksi 5 gün gidiyor biliyor musun?
Ha işte bu.
Um 10.
Um 10.
Danke.
Ama tekst öyle.
Okay. Ha.
Es war keine Verbesserung, war Text.
Ha. Okay.
Ja, okay.
Okay. Biraz şey Latin oldu ama okey. Okey. Bitte schön. Ayhan Kaplan hayata geçti bugün işte. Yani et buldu, vücut buldu. Çok güzel bir duygu tabii ilk günüm. Biraz yoruldum o ilk günün şeyiyle ama son iki plan, ondan sonra yarın daha güzel olacağını düşünüyorum her şeyin ama bugün de çok güzeldi. Çok acayip karışık duygular içindeyim. Ne bileyim, Almanya'da böyle film çekiyoruz köprü altlarında falan. Değişik, güzel. Lan senin var ya, come lan come de. Come. Come, come. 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 I don't want to come. Pardon, parçaladım. Ben dedim size kaplanı dalacağım.
Yetişemedim.
Allah! Allah! Allah!
Tamam, çok güzel. Hadi çekelim.
Yalnız benim kafa iyi oldu yumruk yemekten ha. Kafam iyi oldu yumruk yemekten. Böyle şey, hani gamsız bir adama dönüştüm böyle rahat.
Adrenalin pompalıyor. Evet.
Bir gece mutlu insan. Arabesk boksör değil mi? Milyonlarca ağlayan nice kahkahalarda çilekeşler.
Hadi. Çekelim. Alo.
Hakan abi hazırız.
Daha ortadan. Daha aşağıdan bir. Ha bu süper oluyor. Bu işte. Çekiyoruz hadi.
Evet çünkü gerçekten yiyorum.
<laughs> Çekiyoruz tamam bu.
Etmeyin. Müjgan. Müjgan. Kurtar beni bu adamın içinden, çıkar beni. Ayhan Kaplan'ı tadacak demiştim Hüseyin. Tadıyor.
Yine baştan.
Şunu döveceğim ben, ağzımı verir misin? Al ya, nefes alamıyorum. Kalk ayağa kaldı kaldı burada.
Nerede kaldı bu?
Kamerayı aldı bir tane zaten.
Bak bak. Evet.
Hamama giren terler Ayhancığım, ne yapacağız? Buraya yiyeceğiz. Yazarken iyi. Burada dayak yer. <laughs> Koş koş, bak ne güzel sahne yazdım. <laughs> Al. Halimiz ortada. Babamdan yemedim lan ben böyle dayak.
Sie hatten einen Panikanfall. Haben Sie so etwas schon mal erlebt?
Manchmal ist es so, als ob ich keine Luft bekomme.
Bak bir tane de Rus oynayayım bak.
Manchmal ist es <laughs> Familie, nein Familie. Und meine Mutter, Putana. What can I do?
Şey, bu kadar geniş.
Meine Mutter.
Ya.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şuraya büftek atın. Az pişmiş büftek atın buraya getirin.
Kaplana büftek atın.
Kaplana büftek atın.
Abi şu şarkını söyler misin? Onu çok severiz biz ya. Geçen yaz hep dinledik.
Sen şimdi uzaktasın, nelerden ırak. Al kafa kağıdımı, annemi bırak. Ceketim lekeli, hayatta çırak. Unut bizi artık, al bizden aşk bizden uzak.
Hadi. Hadi çekelim.
Ya çok saçma bu ne, böyle bozulmuş robot gibi. Hiçbir fotomontaj yok bunda değil mi? Benim 16 yaşındaki halim. Küçük Emrah'a benziyorum derken yalan söylemiyordum baksana. Bir de hani o ara prim yapıyor diye o durum böyle bakmışım yani. Yap bakalım. Pa, pa, oha. Elini ağırmış lan. <laughs> Tokat yap bari, tokat. Bayağı yapıştırıyor bu Tarık.
Sarımsak sevmekten daha zor geliyor.
<laughs> Bilmiyorum şu an bize komik geliyor ama gecenin bu saati.
Sarımsak bir yana midemde yanıyor. Sen yoksun cacığım, bak yalnız kalıyor. Sarımsak bir tanem, sarımsak bana.
Ey gidi pehlivanlar pehlivanı Orhan Kaplan. Ruhun şad olsun.
Ziyadesiyle Ayhan Kaplan'a da afiyet olsun.
Ben kaplanım ya. Beni hep de besleyecek. Neyle besleyecek?
Hocam finali çektik ama filmin bitmesine bir hafta kala çektik. <laughs> Daha çok iş var.
Destek.
Bayağı kafa atmış topu.
Yavaş. Burası çok güzel ya.
Cemil abi. Çok güzel kafa atmışsın topa.
Kurallarım var, yalan söyleme senden soğuduğumu. Bir tek ben değil, bir tek sen değil. Ne oldu? Ayağım ters döndü. <laughs> Hayır, hiçbir şey olmadı. Yalan söyledim. <laughs> Kurallarım var, yalan söyle. <laughs> İyi ki söyleyemezsin.
Kapıyı çok açıyoruz. Kapı aç.
Oğlum dayak yemekten kafam iyi oldu.
Paydos!
Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Gelin bir öpüşelim ya. Film bitirdik ya.
Kim ya?
Tarık abim benim.
1, 2, 3.
Hadi.